Arsuz'a ilk gelişim ve yine Milyon Fest sayesinde gelmiş bulunuyorum. Buraya müzik yapmak için gelmek çok keyifli. Ve buradaki enerjiye de hayran kaldım. Açıkçası çok beğendim. Pandemiden sonra özellikle dinleyicinin coşkusu ve enerjisi bana ekstra motive kazandırdı ve motive olmamı sağladı aslında. Şöyle aslında ben müziğe breakdance'la sonrasında rap müzik prodüksiyonu ve rap müzikle de başladım aslında. Rap müzik aslında hep okul derler de bu okulu biraz açalım isterim. Yani rap müziğin şöyle bir okul görevi var. Beni birazcık prodüktörlük anlamında ve müzisyenlik anlamında çok geliştirdi. Bir süre sonra da köklerimin ne olduğu hakkında bana sorular sormaya başladı. Sonrasında araştırmalarımda şunu gördüm. Aslında 70'lerde yapılan müzik de bir önceki jenerasyonun, bir önceki derken belki 100 yıl, belki 500 yıl önceki jenerasyonun müziğinin 70'lere yansımasıydı. Bunlar da Barış Manço'nun, Cem Karaca'nın, Moğolların, daha böyle Ersen Dalaşlar'ın, Fikret Kızılok'un, yani hepsinin say say bitmeyecek Selda Bağcan'ın yaptığı şeyin ben de bir benzerini onların yolundan izleyerek, giderek yapmaya çalışıyorum ve bunu da yaparken teknolojiyi biraz kullanıyorum ve bununla harmanlıyorum. Aslında tamamıyla ya soruya geri dönecek olursam biraz kökleri merak etmek ve köklere gitmekle başladı. Ve bunu da teknolojiyle harmanlayınca ortaya böyle bir sonuç çıktı. Ben açıkçası çok eğlenerek ve keyif alarak başladım. Sonrasında da böyle büyük festivallerde sahne almaya kadar gitti aslında. Manga ile zaten Ankara'da aynı sokaklara beraber eskittik, kaldırımları beraber yürüdük. O yüzden de geçmişten, yani normalde aslında şöyle bir hikaye de var, bunu da burada anlatayım isterim. Normalde Manga'nın ilk kurulduğu zamanlar ben Ankara'da Orman Sol'de sahne alıyordum. Ve Modexel diye bir rap grubum vardı. Ve 2001 yılında ilk rap albümünü, Ankara'nın da ilk rap albümünü yapmıştım. Manga'da 2003-2004 yıllarında bayağı atağa geçti. Aslında aynı sokaklarda büyüyüp müziği biraz farklı bir şekilde yorumladık ama içerisinde bir Ankara havası hep vardı. Gel zaman git zaman İstanbul'da tekrardan bir araya geldik. Ve İstanbul'daki özellikle pandemi döneminde birbirimizi merak ettik. Ve hani birbirimize hal hatır sorarken bir araya bir şekilde o pandeminin koşullarında bir araya gelip stüdyoda zaman geçirirken ortaya çıktı aslında. Yani böyle Yani tamamıyla bir ekip çalışması ve stüdyodaki eğlenceli bir ritüel diyeyim. Milyon Fest'in bir festival ruhu var. Bu festival ruhunu yani ben dünyadaki birçok festivale gidip gördüm. Katılımcı olarak da gittim. Bazılarında çaldım. Türkiye'deki birçok festivalde çaldım. Milyon Fest beni hep en uzaklara götürdü. Gidemeyeceğim yerlere onlarla beraber gittim. O yüzden de Milyon Fest'te olmak, stüdyoda müzik yapmak gibi aslında. Normalde hep stüdyoya işte normalde yani herkesin takipçisi vardır ya, hani bir şekilde herkes gelsin ve stüdyoda müzik dinleteyim istersin. Birazcık burası bir müzik stüdyosu gibi aslında benim için. Yani dinleyiciye birebir de müziği dinletebileceğim bir yer gibi geliyor. Ve bu dinleyici de Türkiye'nin her yerinden oluşan bir kreasyon. O yüzden de en çok hoşuma giden şey bu aslında.